İlk kalıbımız there is kalıbı. There is Türkçe'de vardır anlamına gelir. There is'in en önemli özelliği tekil olan, yani bir tane olan eşyalar için kullanılır. Dikkat etmeniz gereken nokta ise burasıdır zaten. There is'den bahsediyorsak tekil olacak, yani bahsettiğimiz şey sadece bir tane olacak. There is ayrıca sayılamayan kelimelerin içerisinde bulunduğu cümlelerde de yine vardır anlamına gelir. There is a big tree in the garden. Bahçede büyük bir ağaç vardır. Bu cümlede gördüğünüz E harfi bu cümleye bir tane anlamı katar. İngilizce'deki one kelimesi cümle içerisinde çok fazla kullanılmaz. Onun yerine a, n anlamına gelen kalıplar kullanılır. Bu cümledeki e bunlardan bir tanesidir ve cümleye bir anlamı katar. There is var anlamı katar. Bu cümle tekil olduğu için, yani ağaçtan bir tane olduğu için bu cümlede there is kullanırız. Az önce de bahsettiğim gibi eğer there is kullanacaksanız cümlenin devamında bu cümlenin tekil olup olmadığını, yani bir tane nesneden bahsedip etmediğini tespit ederseniz rahatlıkla bu cümlede there is kullanıldığını anlamış olursunuz. There's a cat on the table. Masanın üzerinde bir tane kedi vardır. There is var anlamı katar ve onun yanındaki E harfi bir tane anlamına gelir. Tekil olduğu için bu cümle there is kalıbı kullanılır. There is a bird on the tree. Ağacın üzerinde bir tane kuş vardır. There is var. There is a banana in the pan. Tavanın içerisinde bir tane muz vardır. There is vardır. There is a dog in the car. Arabanın içerisinde bir tane köpek vardır. There is vardır anlamına gelir ve bu cümle tekil bir cümle olduğu için, yani bir tane köpekten bahsettiği için bu cümlede there is kullanılmıştır. There's a doll in the room. Odada bir tane oyuncak bebek vardır. There is vardır. İkinci kalıp olan there are kalıbı ise yine Türkçe'de vardır anlamına gelir. Bu kalıbı bir önceki there is'den ayıran ise şudur. There are bu sefer çoğul cümlelerde kullanılır. Yani birden fazla nesnenin olduğu cümlelerde there are kullanırız. İkisinin farkı budur zaten. There is tekil cümlelerde, there are ise çoğul cümlelerde kullanılır. Eğer bir şey vardır diyorsanız ve bu şeyden çok fazla varsa bu cümlede there are kullanmanız gerekir. Şimdi örneklere göz atalım.
There are three balloons. Üç tane balon vardır. Bu cümlede gördüğünüz three, üç anlamına gelir. Yani balonların birden fazla çoğul olduğunu gösterir bize. Bu yüzden bu cümlede var demek istiyorsak there are kalıbını kullanmalıyız. There are many books in the library. Kütüphanede birçok kitap vardır. Bu cümledeki many birden fazla anlamına gelir. Birçok anlamı katar. Birden fazla olduğu için bu cümlede there are vardır anlamı katar. There are three eggs in the fridge. Buzdolabında üç tane yumurta vardır. Three, üç anlamına gelir. Yani yumurtaların birden fazla olduğunu gösterir bize. Bu yüzden bu cümlede var demek için there are kalıbını kullanırız. There are plates on the table. Masanın üzerinde tabaklar vardır. There are vardır anlamı katar ve çoğul cümlelerde kullanılır. İngilizce'de there are cümlesini kullanmak için illa bir sayı vermek zorunda değiliz. üç tane tabak, dört tane tabak vardır demek zorunda değiliz. Eğer bir kelimenin sonuna S harfini eklerseniz bu cümlede gördüğünüz mavi S harfi gibi bu o cümleyi çoğul yapar. Yani birden fazla olduğu anlamına gelir. Bu yüzden yine bu cümle çoğul olduğu için there are kullanılır. There are two candles on the cake. Kekin üzerinde iki tane mum vardır. There are vardır. There are apples on the tree. Ağacın üzerinde elmalar vardır. Gördüğünüz gibi apple, elma kelimesi S ekini alarak çoğul bir anlam katmıştır kendisine. Bu yüzden birden fazla elma olduğu anlamına gelir ve bu cümlede there are kullanmamız gerekir. Negatif form olumsuz hal demektir. Vardır kelimesinin olumsuz hali yoktur demektir. Eğer biz bu kalıpları kullanarak bu kez var değil de yok demek istiyorsak, elimizde bulunmadığını, olmadığını söylemek istiyorsak şu şekilde söyleriz. Öncelikle there is kalıbını olumsuz, negatif yapacaksak, yani yoktur anlamına getireceksek bunu there isn't olarak kullanırız. İngilizce'de negatiflik eki not ekidir. Bu da kısacası N T olarak yazılır. Eğer uzun olarak kullanmak istiyorsanız there is not olarak kullanılır ama bu çok yaygın bir kullanım değildir. Genelde there isn't olarak kullanılır. There isn't sayılamayan kelimelerin içerisinde bulunduğu cümlelerde yine yoktur anlamına gelir. There isn't any cucumber in the salad. Salatanın içerisinde hiç salatalık yok. Bu cümledeki any kelimesi hiç anlamına gelir. Olmadığı için yok dememiz gerekiyor. Bu yüzden bu cümlede there isn't kullanmalıyız. Cucumber salatalık tekil olduğu için yine aynı kuralımız geçerlidir. Tekillerde yoktur anlamı katmak için there isn't kullanırız.
There isn't cinema in my town. Benim kasabamda sinema yoktur. Sinemanın olmadığını belirtmek için there isn't kullanırız. Bu yoktur anlamı katar. There isn't any fish. Hiç balık yok. Yok anlamı katmak için yine there isn't kalıbını kullanırız. Any bu cümlede hiç anlamına gelir. There isn't any eraser in my pencil case. Benim kalemliğimde bir tane silgi yoktur. Buradaki any kelimesi cümleye bir anlamı katar ve bu cümlenin tekil olduğu anlamına gelir. Bu cümlede yoktur demek için there isn't kullanırız. There isn't any milk in the fridge. Buzdolabında hiç süt yoktur. Bu cümledeki milk kelimesi sayılamayan bir kelimedir. Bu yüzden bu cümlede yoktur demek için there isn't kalıbını kullanırız. Eğer çoğul cümleler için bu kez yoktur demek istiyorsak there aren't kalıbını kullanırız. There aren't'ın uzun yazılışı there are not'tır. Ama bu genellikle kullanılmaz, there aren't olarak kullanılır. Yine Türkçe'de yoktur anlamına gelir. Şimdi birlikte örnek cümleleri inceleyelim. There aren't any students in the classroom. Sınıfın içerisinde hiç öğrenci yoktur. Students S eki alarak zaten çoğul olmuştur. Bu yüzden burada yoktur demek için there aren't kalıbını kullanmamız gerekiyor. There aren't any bottles in the bin. Çöp kutusunda hiç şişe yoktur. Bottles S eki alarak çoğul olmuştur. Bu cümlede bu yüzden yoktur demek için there aren't kalıbını kullanmalıyız. There aren't any tickets for the show tonight. Bu akşamki şov için hiç bilet yoktur. Tickets S eki alarak çoğul olmuştur. Bu yüzden bu cümlede there aren't kullanmamız gerekir. There aren't expensive cars in our garage. Bizim garajımızda pahalı araba yoktur. Cars, araba kelimesi S eki alarak çoğul olmuştur. Bu yüzden bu cümlede there aren't kullanmamız gerekir. There aren't, yoktur. Question soru anlamına gelir. Eğer bu kalıpları kullanarak soru sormak istiyorsanız, yani bu kez var mı diye sormak istiyorsanız şu kurallara dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle tekil olan ve sayılamayan cümlelerden bahsedelim. Bunlar için there is kalıbı yer değiştirir. Yani bu kez is there olur. İngilizce'de soru yapmanın mantığı budur zaten. Yardımcı fiille yanındaki kelime yer değiştirir. Buradaki is başa gelir, daha sonra there kelimesini yazarız. Yani tam tersi, ikisi yer değiştirmiştir. Örnek cümlelere bakalım.
Is there a man at the bus stop? Otobüs durağında bir tane adam var mı? Gördüğünüz gibi buradaki a kelimesi cümleye bir anlamı katmıştır. Bu cümle tekil bir cümledir. Bu yüzden burada var mı demek için is there kalıbını kullanırız. Yardımcı fiille yanındaki kelime yer değiştirmiş ve soru yapmıştır. Eğer buna cevap vermek istiyorsanız şu şekilde cevap vermeniz gerekir. Eğer olumluysa, yani otobüs durağında bir adam varsa yes, there is. Ama eğer olumsuzsa, yani otobüs durağında bir adam yoksa no, there isn't. Hayır, yok. Gördüğünüz gibi yukarıdaki soruya is there ile başladığımız için cevap verirken yes ya da no yazdıktan sonra there is ya da there isn't kullanırız. Is there any orange juice in the jug? Sürahinin içerisinde hiç portakal suyu var mı? Portakal suyu sayılamayan bir kelimedir. Sıvılar genellikle sayılamaz kelimelerdir. Bu cümlede vardır demek için is there kalıbını kullanırız. Eğer bu soruya cevap vermek istiyorsak yes, there is. Evet, vardır. Olumsuz cevap vereceksek no, there isn't. Hayır, yoktur. Gördüğünüz gibi is there'le sorduğu için cevapta da yes no dedikten sonra there is ya da there isn't kullanmıştır. Are there çoğul cümlelerde var mı demek için kullandığımız bir kalıptır. Buradaki S yani S çoğul ekine dikkat ediyoruz. Çünkü çoğul cümlelerde kullanılır. Birlikte örnekleri inceleyelim. Are there ducks in the garden? Bahçede ördekler var mı? Ducks, ördek kelimesi S harfini alarak çoğul olmuştur. Bu yüzden bu cümlede var mı diye sormak için are there kalıbını kullanırız. Eğer cevap vermek istiyorsak yes, there are. Evet, var. Ama negatif olarak yoktur diye cevap vermek istiyorsak no, there aren't. Hayır, yoktur. Gördüğünüz gibi soruyu are there ile sorduğu için cevapta da yes no dedikten sonra there are ya da there aren't dememiz gerekiyor.